Evet, yine ilgili bir mesele. Taaddüd-ü zevcat gibi bazı mesaili bazı ecnebiler serrişte ederek medeniyet noktayı nazarında şeriata bazı evham ve şübhatı irad ediyorlar. Birden fazla evliliği dillerine dolayarak bazı ecnebiler medeniyetle alakalı yaşantı biçimlerini eleştiriyorlar Müslümanların. Şeriata bazı vehimleri ve şüpheleri uyandırmaya çalışıyorlar. Şimdilik mücmelen bir kaide söyleyeceğim. Tafsilini müstakil bir risale ile beyan etmek fikrindeyim. İşte İslamiyet'in ahkamı iki kısımdır. Yine konumuzla alakalı bir bölüm bu. İslamiyet'in ahkamı iki kısımdır. Mesela sarık Peygamberimizden önce de vardı ama Peygamberimiz devam ettirdi. İslamiyet'in ahkamı iki kısım. Birisi şeriat ona müessistir. Bu ise hüsnü hakiki ve hayr-ı mahzdır. Yani onu doğrudan doğruya şeriat getirmiş o kuralı, o uygulamayı, o yaşama biçimini, o ibadet şeklini doğrudan şeriat getirmiş. Peygamber getirmiş yani. Birisi bu. Yani yaşadığımız şeylerin birinci kaynağı bu. Hani diyorlar ya Hristiyanlarda da var bu inanış, Yahudilerde de var, bizde de var. Demek ki bizde olması yanlış dedikleri konunun bir izahı bu. İkincisi şeriat muaddildir. Yani gayet vahşi ve gaddar bir suretten çıkarıp ehven-i şer ve muaddel ve tabiat-ı beşere tatbiki mümkün. Ve tamamen hüsnü hakikiye geçebilmek için zaman ve zeminden alınmış bir surete ifrağ etmiştir. Kölelik gibi. Doğrudan kaldırma imkanı yoksa ne yapıyor şeriat? İnsanları getirdiği hükümler ve imrendirdiği hayat biçimiyle yavaş yavaş o kötü şeyi bırakmaya yönlendiriyor. Birden kesmiyor bazı kuralları böyle. Bazılarını birden mesela alkol gibi getiriyor yasağı kaldırıyor. Mesela kölelik de o şekilde olmamış. Ama öyle bir kurallar bütünü getiriyor ki insanlar kölesi olmaktan utanır dereceye geliyorlar. Böyle otomatik bir şekilde yavaş yavaş kaldırıyor. Doğrudan yasaklama suretiyle değil. Çünkü yaygın bir yaşantı biçimi kölelik. Direkt kaldırsa itirazlarla ve büyük sancılarla karşılaşacak.
Demek ki neymiş? Devam eden bir şeyi düzeltiyor şeriat. Düzgün bir hale getiriyor. Muaddildir diyor. Şeriat muaddildir. Düzeltir onu. Çünkü tabiatı beşerde umumen hüküm ferma olan bir emri, yani bir işi birden re'fetmek, bir tabiatı beşeri birden kalbetmek iktiza eder. Bu da zordur.